Yaşayan vatandaşları da tanıyor varsaymayalım. Bir tanıtarak başlayalım isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bin dokuz yüz altmış dokuz Siirt doğumluyum. Ee, ve çok kısa bir doğumdan sonra hemen İzmir'e taşınmışız ve İzmirliyim diyebilecek kadar İzmirli ve Bucalıyım aslında. Ee, bütün eğitimim Buca'da geçti. Ee, ticaret hayatım hemen hemen Buca'da geçti. Ee, bin dokuz yüz doksan iki yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nde başlayan bir siyasi hayatım var. Ee, iki bin altı yılında kendi geçerli sebeplerimizden dolayı Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrıldık. E, o dönemde Sayın Ertuğrul Günay'la verdiğimiz mücadelede e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde noktaladıktan sonra bir dönem AK Parti'de Sayın Günay'la beraber yan yana olduk ve iki bin on üç yılında e, AK Parti'den de ayrılarak çok uzun bir süre aslında kendimi dinlenmeye, okumaya, yazmaya vermiştim. Fakat e, AK Parti sürecinde Sayın Babacan'la yakın tanışma şansım, Babacan'ın niteliği, Türkiye'ye ve dünyaya bakış açısı e, beni çok etkilemişti. E, bir parti kurmaya e, yeltendiği zaman da açıkçası İzmir'den bir omuz vermek istedim. E, başlarken de il başkan yardımcılığı göreviyle başladım. Daha sonra Buca gibi çok önemli ve benim çok vefa duygusu hissettiğim ilçeme en azından bir hizmet etme, farklı bir kapı açma açısından görevi kabul edip iki bin yirmi yılında Buca İlçe Başkanlığı görevini aldım. iki bin yirmiden itibaren Buca'nın girmediğim sokağı, girmediğim mahallesi kalmadı. Ee, Sayın Genel Başkanım da belediye başkanlığı görevini verince bu bir görevdir dedik. Ee, görevi aldık ve bugün de partimin belediye başkanı adayı olarak Buca'da görev yapıyorum.
Ha, çok zor bir görev belediye başkanlığı.
Çok haklısınız.
Tüm adaylara kolaylıklar <laughs> diliyorum. Aday olmak bile bir mesele. Çünkü yerel yönetimler gerçekten tüm mevki ve makamlardan çok daha zor bir makam olarak. Hem belki de daha keyifli vatandaşla iç içe sorunları çözdüğünüzde bizzat tepkilerini görebileceğiniz bir makam ama aynı zamanda da hem sorumluluğu çok omuzlarınızda hissettiğiniz hem de mesul sizsiniz. Şehri emin vatandaş sizi muhatap biliyor.
Evet.
Sizin sorunu çözüp çözememeniz, bürokratik, bürokratik işlemler vatandaşı mesela ilgilendirmiyor. Diyor ki ben oy verdim, işte X'i getirdim bu koltuğa, benim sorunumu o çözecek diyor. O muhatap olarak onu görüyor.
Aynen.
Sorunlara girmeden önce sizi hep maviyle görüyoruz. Bir anlamı var mı? <laughs>
E, mavi bir sorumluluk rengi, bir saygınlık rengi, e, okyanus rengi, deniz rengi, e, gökyüzü rengi. E, toplumun şu anda en önemli ihtiyacı bence umut ve umut rengi. E, bunu e, sembolleştirerek de aslında e, bu Buca'nın o kaotik sorunları içerisinde bir umut olma ışığını yakmaya çalışıyorum açıkçası. Çünkü e, Buca'da e, partimin rengi de mavi.
Evet.
E, bu umudu taşımak konusunda da çok inatçı ve ısrarlıyım.
E, Buca'nın değil, sadece Türkiye'nin değil, bence dünya insanının şu anda bence en büyük ihtiyacı umut. Yeni bir umuta ihtiyaç var, yeni fikirlere ihtiyaç var, yeni söylemlere ihtiyaç var. Tabii bu yeni söylemleri de yeni insanların sergilemesi gerekiyor. E, bu anlamda partimin nitelikli kadrolarını e, ve yapmaya çalıştıklarını açıkçası çok kıymetli buluyorum. Ve bu umudu sembol